Herkese merhabalar. Anam ayağım kaydı, az kaldı düşerim. <laughs> Ay, hayırlı bayramlar diliyorum herkese. Bizim kızdan selamlar, sevgiler. Biz çok güzel bir bayram geçiriyoruz efendim.
Daha evlenmiyor.
Sizlere de aynı şekilde güzel bayramlar diliyorum. Şu an e, kız kardeşlerim ve abimle fındık bahçesine geldik. En büyük ablam Cevriye ablam hemen şurada kareli gömlekli. Şu, evet.
Ama sen doktora gidince bize haber ver.
<laughs> Bu bahçeyi istiyor.
Haberleşelim vallahi.
Ben diyor bekarken diyor bu bahçe benimdi diyor.
Ha vallahi beraber gidelim.
Hala da ben fındık toplamaya gelebilirim ve bu bahçeyi ben babamdan alabilirim diyor. Onu konu ediyoruz. Ee, biz beş kardeşiz. Dört kız bir oğlan. Ondan sonra Cuma. <laughs> En küçük benim. Bekar benim. Diğerleri evli ama hala fındık bahçesi istiyorlar. Konumuz bugünü bakalım. Kura çekip e, fındık bahçelerini pay edebilecek mi? Abla şimdi gelebilirsin. Hı. Siz de arkalarına gelin ufaktan yavaş.
Hı.
Sen şimdi bu bahçeyi istiyor musun abi?
Ben bu bahçeyi istiyorum.
Niye istiyorsun ama?
Bu bahçenin
Sebebi ne?
Ha, sebebi ne?
sebebi sebebi bekarken annem babam burayı bana dedi ki burası senin kızım dedi.
Hı.
Bekarken demişler abi.
Buraya senin dedi.
Ama evlendin gittin ya yani artık.
Evlenirsen de dedi burayı sen gelip toplayacaksın dedi.
Tabii üç ton fındık çıkıyor gel.
İki tonmuş.
Üç ton diğer gel.
Üç ton değil. Bir ton, bir.
Bir ton.
Abi sabahından iki tondu şimdi
Bir buçuk.
Ha,
bir buçuğa
Bir buçuk ton.
ya buraya almak için aşağı düşürüyor.
indi.
Ne kadar üçkağıtçı biliyor musun?
Yok. Ama burası benim.
Biz bir de bunu muhtar yapıyorduk.
Ta.
Bu her ortalığı mahveder gez bu. Bu muhtar olacak her zaman birbirine koydurur.
O zaman askerleri dikerim buraya.
Evet.
Ondan sonra da sen gözünü açarsın abi böyle.
Evcimen azası var burada biliyor musun?
Olsun.
İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde evcimen azası var. <laughs>
Bura benim.
Biri gitti aşağı doğru.
Kim giden o?
Bu garibime nereye veriyorsun?
Ha, iz, İzliye nereye veriyor?
O ağza gitti. O beğenecek, o göre verecek.
Evet, haydi aşağı peşimize düşün. Haydi dedikoduyu bırakın. Şşş.
Ben almıyorum ki, kardeşime iyi ediyor.
Aha, kardeşime hiba ediyorum diyor. Ben de hiba ediyorum. Ben de istemiyorum. Ben istemiyorum.
Nevriye kaldı. Nevriye kalsa senin oyun geçersiz.
Evet sen. <laughs> Ben de vermiş şey almıyorum. İzil ablam da almıyor.
Hazır. Şimdi Nevriye alıyorum derse Nurşen.
Nevri ablam da, Nevri ablamla bence Cevri ablam alır. Hey.
Nevriye alıyorum derse iki iki kalıyor. Oylama yeniden yapılacak.
Diyorsun.
Ha şimdi sen almıyorsun. O almıyor.
Yok, ben almıyorum.
Cevriye alıyor. Nevriye ben de alıyorum derse
Dur şunu da yiyeyim.
Şimdi, şimdi şöyle bir şey var abi.
kabul olmuyor.
Bunun bahçesi var. Tamam mı?
Çok var.
Kimi?
Çok var İnzile'nin.
Üç ton fındık çıkıyor.
Bak şimdi bunun üç ton fındığı çıkıyor.
He, tam üç ton çıkıyor.
Tamam mı?
Tamam.
Bu arada iki numaralı ablam bu. Abimi zaten biliyorsunuz.
İki numara.
Az önce cır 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 konuşan bir numaralı ablamdı. Zaten sosyal medyanın diğer mecralarını takip edenler Instagram'dan, Facebook'tan kız kardeşlerimi teker teker tanıttım. Cevriye, Ünzile, Nevriye, Yüksel, Nurşin.
Hay baş.
Ben biraz <laughs> ben biraz ritmi bozmuşum ama olsun. Aşağı gelin ha!
Alfabe gibi.
Gelmiyorlar, beni dinlemiyorlar. Bunlar benim kardeşlerim değil mi?
Aa, ötekini de kes.
Evet.
Bu arada YouTube kanalıma yeni abone olanlar veya abone olmadan izleyenler hemen e, alt köşede e, kanala abone ol tuşu var. Oraya basıp yorumlarınızı bol bol yaparsanız çok sevinirim. Bu arada fındık zamanı gelmiş, onu çok iyi hissedebiliyorum.
Ne oldu yavrum?
<laughs> Elimde bir malzeme sen varsın. Şu anda aşağıdakiler, yukarıdakiler inmiyor aşağı.
O kakılar.
Aşağı inin ha. Şşş.
Onlar az.
Aşağı insiniz ya. Geliyor.
Haydin haydin, burada eğlence var.
Şu çirkinlere bir çağırır mısın? Onlar çirkin gelmiyorlar. <laughs>
Kız. Onlar şu an derin koyu sohbete daldılar iyice.
Evet. Nevriye ablam ne anladı acaba?
Yüksel elma yeniyor mu lan?
Ha?
Bir tane de bana ver la.
Elma yeniye mi? Bize de ver la.
Ver la, bir tane de ben yiyeyim la. Onlar uçu la, ikisini de uçu la. Ha gitti, anam ta gitti aşağı.
Ah.
Öteki nereye gitti?
Avra aşağı gitti la.
Oraya. <laughs> Şivenin hasını yapıyor.
Ma. Kötü helma.
<laughs>
Yiyeyim mi? Yeniyor mu?
Bakayım.
Ha.
Ne o şey elma.
Elma.
Elma da.
Güzel kal. İyi ye.
Yumuşak mı?
Ha.
Hı hı.
Hanalı elma.
Ha.
Daha.
Ay üzüm de var.
Üzüm de var aynen ama daha erişmemiş o.
Yaprağı varmış ama. Güzel bura.
Şimdi evet konuyu açabilirsin. Abi.
Güzel bura aşağı yetişmiş lan.
Şş.
Devriye.
He.
İzle bağ başladı. Nurşin de bağ başladı. Ablam alıyorum diye sen.
Yok. Ama her sene bir çuval fındık vereceğim.
<laughs> Tamam bir çuval ben de alıyorum.
Bir çarpındık da.
Sen de bir çuval fındık alıyorsun.
Hı hı. Bu.
Gitti de çuval. O da bir çuval fındık alıyor.
Sen.
Yok ben almıyorum.
En adaletlisi bu. Muhtar bunu yapıyor.
<laughs> Ama şey.
Sana da güvenemiyorum.
Muhtar bu.
Çünkü sen diyorsun ki.
Hı.
Adaletli bu diyorsun. Şimdi döndün. Buraya adalet diye döndün. Bunun benim gibi sesi çıkmıyor.
Yok yok.
O sahibi ettiği için adalet diyorsun sen. Hayır.
<laughs>
Ama şöyle bir şey.
İstemiyorum.
Ben bir çuval fındığı niye alayım biliyor musun? Bizde fındık yok. Benim
Evet.
Tamam.
kendime şahsen ait fındığım yok.
Tamam adaletli sensin. Sen de muhtar yapacağım.
O yüzden.
Sen bu sefer diyor bir daha sefer olacak.
He ne oldu?
Seçimi kaybettin. <laughs>
Kaybet. <laughs> Ama hepinize teşekkür ederim.
Bu seneki fındığı ne yapıyorsun yavrum?
Ha?
Bu seneki fındığı ne yapacaksın? Bu kadar fındık çok.
Ne yapacağım ben?
Ben bilmem. Ben buraya...
Siz ne yaparsanız ben de bunu yapacağım.
Ben yok ki, ben bir şey yapacak halim yok. Ben fındığım yok.
Tamam sen gel toplamaya.
Niye? Bu, bunların bunların da iki fındığı çıkıyor. Bunun, bunun kaynanası, bunun kaynanasına
Ha Cuye. Eniştem dedi.
Ben yok ya.
ben iki çok bir çok fındık verdim. Niye?
Hı, koyun bir. Sen muhtar olamazsın.
Ha? Bak emek yine fındık almış.
Hemen satışa geldin ablan.
Ben fındık almadım ki. Ben fındık almadım.
Ne kadar çabuk satıyorsun adamı.
Beni satıyor.
Çok çabuk sattılar.
Ben bu diyorum. Hayır.
Az önce alnından öpüyordu.
Hayır, hayır.
Hayır hayır.
Hayır hayır.
<laughs>
<laughs>
Hayır, hayır. Mesela şimdi ben böyle dedim ya. Gol başını alacak beraber diyor. Bu şey etmiş. Aşağıda billah ben almam diye. Ellerini kalıyor çoban oğulları gibi. Niye almıyor? Manyak. Ne yapacak? Ne yapacak?
Yok bak onu yok.
Her sene fındığa gelebileceğim mi? Sen buradasın da konuşuyorsun. Ben her sene fındığa gelebileceğim mi? Ben her hakkını toplarım. Şimdi sen orada canını sıkma.
Ano.
Ben sana hakkını
Sen yetkiyi ona ver, o hemen toplar onu.
Toplar.
Yettiği bağıracak tabii.
Ne fındık yok be. <laughs>
<laughs> Patozcular iş başında patoz.
Lan şöyle elma lan şuradan bize.
Ay.
Orada uçula.
Ha ha.
Uçu uçu orada.
Yo.
Aha burada şeyin aşağı inek lan şu.
Her şey
Aha gel.
Dur ineceğim biraz. Az şu videoyu bir bitireyim ondan sonra.
Nereye kal? Fındığın bahçelamasına bak fındığın. Bak. Şu dal bu tarafa yatmış dal yok. Görüyor musun? Bu dal bu tarafa yatmış dal yok.
Annemin annemin bahçelaması.
Bak altı boş bak.
Aynen.
Aha. Bak.
Kay burada bizim erik vardı. Ne oldu?
Nerede?
Kesmiş galiba annem.
Burada.
O yıkılmış idi, kestik onu.
Ne kızı? Hiç bu bahçede bir şey bırakmıyorsunuz ki.
Elmanın güzelliğine bak.
Güzel bir tane daha elma ver lan.
Meh, ben yemiyorum.
Niye?
Ben öyle göstermek için aldım.
Alo ben yemem bunu.
Ye.
Diş batmıyor. Oraya atayım ne his.
Ana! <laughs> Atlayala elini.
Niye attın gay israfçı?
Kim attı?
Ablam attı.
<laughs> Sağ deli ya.
Ne yaptın lan?
Şuna bak. Evde üstüne çullanıyor.
Niye?
Ama elma diş
<laughs>
Ama eyma ha, ama eyma ha.
batmıyor. Diş batmıyor, batmıyor.
Düşün şeylere bak ne güzel.
Aa bunu yedik ya biz onu.
Ne zaman hayzla?
Aa şunu yedim ya ben.
Bu şimdi zengin ya, biraz daha, daha yumuşak, daha pamuk elma istiyor o.
Abu ne zengini la.
Sus!
Tabii kolunda bileziklere bak bir bileziklere.
Allah'ım korkusuz ya.
<laughs> Fakirler desin abla.
Fahiller.
<laughs>
Anam.
Kız korkma be. Yılandan korktu. Yılan mı var? Ne gördü?
Ben mi?
Ayağını kokoç hemen hopladı kesin.
Kokoçamam.
<laughs> Efendim tekrardan herkese hayırlı bayramlar.
Mesela bunu gidelim götürüyorum lan.
Fındık bahçesine sözde bahçe bölmeye geldik. Şaka bir yana öyle bir şey yok tabii ki. Zaten bahçeler bölü, bölünmüş.
Onu yapacağım hani bir.
Bak ne diyorsun onu kız?
Eve götürek eve.
Eve götürek diye.
Odun da.
Allah Allah.
Ana Nurşin ka.
Ben <laughs> göden mi la? <laughs> Ana Nurşin K diye bir de. Söylerken hiç utanmıyorsun la be. <laughs>
Dün çolan aldı eve de suyun içinde de bir sürü var. Yüksel dayı aha Nurşin teyzem yaşıyorlar. <laughs>
Suyun içinde göden görüyorlar. Aha Nurşin teyzem deyip taş atıyorlar.
Hmm.
Bak.
Fahiller.
Fakirler dedin az kaldı düşüyordun ama.
Zenginler.
<laughs>
Fakirler diye düşüyor.
Biz bahçede yürümeye alışkın değiliz.
Evet.
Ay.
Ana!
Evet. Gel alnından öpeyim yavrum.
Ana! Ana! Bunlar nasıl oldu ki?
Ano. Karıncanın da akrabası varmış la. Ana.
Herkese
Benim karıyı görüyor musun sen?
Vodo dodo. Vodo dodo abi.
Benim karıya bak la.
<laughs> Düşecek.
Ayakta yürüyemiyor şey. Hadi.
Benim ayağımda terlik var sizde niye yürüyeyim ben?
Ben yürüyemiyorum ki.
Allah'ım yarabbim.
Nereye gidiyorsun?
Ya buraya yetişmiş ha ya.
Hani ablanın şeyi var idi.
Şey desene abla, bizi izleyenler bizim kızın kanalına abone olun de.
Bizim kızı izleyenler kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olun de. Tamam, bir daha söyle. Arkada haber spikerinin arkasında bay bay yapan seyirci gibisin aynı.
Yakında yayınlanacak.
Bir daha söyle.
Onu, onu sen yap.
Sen zenginsin. Senin daha çok dilin kırılması lazım.
Ay. Evet.
YouTube kanalımıza abone olun de.
YouTube kanalımıza abone olun.
Ha, tamam bak çok güzel oldu. Aferin.
Bana yorum yapın.
Ha, bana yorum yapın de.
Bana yorum yapın.
<laughs> En tatlı kız kardeş benim de.
Evet, en kız tatlı kız kardeş benim.
Bak buna dili dönüyor bak. O gelince hemen.
Unutuyorum, unutuyorum.
<laughs> YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz ve bol bol yorum yapıyorsunuz. Sizlerin bayramı nasıl geçti? Bize onu yorumla, yorum kısmında yazarsanız sevinirim.
Haberim kim bizim doğum mu?
Ha?
Haberim bizim doğum mu lan?
Ha.
Yok ki ağzım burada. Ne?
Yücel abla, YouTube kanalımıza abone olur musunuz der misin?
Sana topluyorsun kanı ya.
Nurşen Karayanız'ız. Biz kardeşleriyiz. YouTube kanalına abone olur musunuz?
Canımsın.
Şuraya şuraya koyayım da.
Her türlü arkasındayız.
İşte böyle olacak.
Maddi, manevi sıkıntı yok.
Adamsın.
Kocaman bir aileyiz. Kimsesi yok zannetmeyin.
Adamsın.
Biz arkasındayız, sıkıntı yok. Çek, çekemeyenler
Duydun mu?
Demin konuşamıyordum.
çatlasın.
Sıkıntı yok. Duydun mu?
Heh.
Dur, çabuk alkışla Ece. Ece'ni alkışla çabuk. Alkışla. Hayır duymadım ben. <laughs>
Ya güç, güçlü alkışla bunu.
Ya nerede?
Bir de şöyle bir şey açıklık getireceğim.
Hı.
Hmm, Nurşen Karayanız'a YouTube'a şey yazanlar var. Hani e, annen ölünce kimi şey yapacaksın
Kötü yazanlar.
Çekeceksin.
gibisinden, çekeceksin gibisinden yazanlar var.
Kimin üstüne para kazanacaksın diye. Aha fındık havlu.
Onu kınıyorum burada.
Onu da benim üstümde yazarsınız, benim üstümde.
Ha. Götür kendini at.
Biz sağ olduğumuz müddetçe annemize kolayla bir şey olmayacak.
Ya Nurşen yoksa vallahi gitti.
Biz arkasındayız. Sıkıntı yok. Anneme de bir şey olmayacak Allah'ın izniyle.
Sen bunu yandırıyorsun da yanmamış oğlum.
Onu diyenler çatır çatır çatlasın.
Kelle kelle bu değil.
O neydi lan?
Heh.
O neydi kız yenge?
Öyle işte.
Çok güzeldi. Teşekkürler. <laughs> Efendim bu videom.
Elma sponsor istiyorum.
<laughs> Videomu burada bitiriyorum. Hepinize tekrardan hayırlı bayramlar diliyorum.
Abi beş ve beş tamam.
Sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum.
Ha ha daha var.
Kendinize çok iyi bakın. Ee, inşallah seneye güzel bir bayram geçirmek dileğiyle.
He?
Allah bu senemizi aratmasın. Daha ne diyeyim?
Sapın da var.
Kapatayım. <laughs> Evet kızlar, son bir bay bay yapın, kapatıyorum. Hadi. Nerede sen demedin bir tek.
Ne demedi?
Kanalıma abone ol de. Kanalımıza.
Kanalımıza abone olun. Bak nasıl benziyoruz.
Ya evet. En çok sen benziyormuş.
Yorumları bekliyoruz.
Aynen, en çok sen benziyorsun.
Öpüyorum sizi. Kötü yorum yapmayın, güzel yorumlar yapın.
Teşekkür ederim canım benim, sağ olasın. Abi hadi sen de, de sen eksik
Adaletli ya. Hı.
Adaletli ya abi.
kalma çünkü seni soruyorlar.
YouTube kanalına abone olun. Abone olmazsa abi dört tane kadar salarım size bak. Vallahi var ya en çok daha bu. Bu çok fena bu var ya bu. Bunu nasıl, bunu nasıl yapmışlar ben bilmiyorum.
Adamı yırtar da.
Bunda bir malzeme noksanlığı mı var?
Noksan.
Fazlalığı mı var?
Bence fazlalığı var la.
Fazlalığı var da noksanlığı yok.
Çok paracı bu. Bu üçkağıtçı bu. Bunu muhtar yapacak ortada satıyor.
Satmam, satmam, sizi satmam.
Hadi.
Abone ol kanala. Aha bu teslim ederim vallahi.
Her, herkes arkaya geçsin de bir bay bay yapın bitirelim hadi. Yenge sen de gel yanıma gel.
Fındığı hep yedim, ben ne toplayacağım şimdi?
<laughs>
Ne yedim la?
Evet.
El, elini bir elini bir aç.
Hadi herkese hayırlı bayramlar. Kendinize iyi bakın deyin.
Dur elime tamam.
Hadi. <laughs> Şuraya gel.
Seval çıkmadı.
Çıkmıyor. <laughs> Nereye şu araya geçsem de çıkmıyor.
Hı.
Aş ha tamam. Evet. Seval, Yüksel, Cevriye, Nevriye, İnzile. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum.
Fabrikaya bak be. Orijinal
Hadi hayırlı
Hadi.
fabrikaya.
<laughs>
bayramlar.
Ne fabrika be?
Ben de ben şimdi noksanlık vereceğim.
Senin fabrikan karışık.
Ben
Hadi.
Fındık isterseniz gelin buyurun toplan, adama ihtiyacımız var.
Aynen.
Ha bu kadar adama bize ne derler biliyor musun?
<laughs> Hadi hayırlı bayramlar.
<laughs> Adam şu adamlar ya.
Kendinize iyi bakın. Biz de sohbete devam edelim.
Adam yok.
hayırlı bayramlar.